Evet, merhaba. Bugün sizlerle e, kaynak önerisi ve derslere nasıl çalışılır onlar hakkında konuşacağız. Şimdi ilk dersimiz matematik. Şimdi T Y T'de şöyle, ben kursta olduğum için çalışma planım şöyleydi. Önceki videoda da bahsettiğim gibi bizim günde sekiz saat dersimiz oluyordu. Ee, bu yoğun dersten, derslerden sonra çıkıp eve geldiğimde bütün dersleri baştan bir tekrar ediyordum. Daha sonra mesela o gün ne konu öğrendik? Örneğin birinci dereceden denklemler o gün. O konuyu işledik diyelim. Konunun bitmesine gerek yok. İşlediğimiz kadarının testini çözüp bırakıyordum. Ne kullanmıştım? Karekök vardı elimde. Ve acil kullanmıştım. Sadece iki kaynak kullandım ama siz istiyorsanız bunu artırabilirsiniz kesinlikle. Yani üç kaynak, dört kaynak belki. Hani e, netleriniz belli bir seviyeye ulaşmadıysa. Ama çok abartmanın da manası olmadığını düşünüyorum. Hani beş altı kaynak ne gerek var bence. Tabii şöyle bir şey de var. Matematik seviyeniz, temeliniz kötü olabilir, düşük olabilir. İşte antrenmanlar falan kullanabilirsiniz. Açıkçası çok tecrübem olmadığı için size bu konu hakkında öneri yapamayacağım ama benim bu önerilerim işte matematikte yirmi yirmi beş dolaylarından başlayanlar için veya on beş yirmi dolaylarından. Ben başladığım zamanlar on birde yetiştiremiyordum T Y T'yi. Ee, tabii ki matematiği yetiştirmiyordum. Hani diğerlerini hallediyorum. En son matematiğe geliyordum. Yetişmiyordu tabii ki. Ee, matematik adına T Y T'de dediğim gibi karekök çok güzel kaynak. Ee, ki A Y T'de de önereceğim. Karekök her zaman temel kaynağı ve iki bin yirmi Y K S'de de zaten çok karekök soruları gördük. Şimdi A Y T matematiğe gelelim. Bu üç baba kaynak sayesinde ben A Y T matematiği kırkladım. Tabii e, böbürlenme bakmayın, kırklamakta bu sene zor bir şey yoktu. Matematik e, net ortalamaları bu sene zaten fazlaydı A Y T adına. İlk kaynağımıza başlayalım. Karekök on numara kitap. İlk kitap içinde çok uygundur. üç, dört, beş de olabilir. Ben karekök tercih etmiştim. Bu kitapta daha çok temel sorular görüyorsunuz. Ee, eski nesil, eski tarzda sorular var daha çok. Ama zaten yeni nesilde şöyle bir şey var. Eski nesili halledeceksin. Sonra yorum ve muhakeme yeteneğini katarak yeni nesil soruları çözebileceksin. Yani yeni nesilde böyle. Kökten sonra ben, ben aslında şöyle yaptım. Endemik bu. Ee, iki kaynak ilerliyordum okul zamanında. İşte okulda, dershanede konuyu bitiriyorduk. Sırasıyla karekök, sonra endemikten konuyu bitiriyordum. Ve Son kitabımız Acil. Ee, bunun yerine siz orijinalle tercih edebilirsiniz. iki bin yirmi bir basımının şeyini gördüm. Ee, örnek kitapçığını gördüm, P D F'ini. Çok güzel yapmışlar. O eski orijinalin, e, yükünü kaldırmışlar. Hani o ağır soruları kaldırmışlar. Evet, şimdi geometriye geldik arkadaşlar. Şundan bahsetmek istedim. Benim geometrim kötüydü ilk başladığım sıralar. O yüzden böyle bir başlangıç kitabıyla başladım. Yazın ilk geometri kitabım Geometri Sıfır'dı. Gayet güzel bir kitap. Size çok güzel bir temel attırır. Daha sonra on ikiye başladığımızda ben Karekök A Y T Geometri'yi aldım. Bunu niye aldım? Dediğim gibi A Y T Matematik kitabına güvenip hani geometride öyle yaparım diye düşündüm. İşte önce eski nesil bir kitap alırım. Sonra birazdan göstereceğim çok yeni nesil olan bir kitap alırım. Onu çözerim diye düşündüm. Ama bunu da çok çözemedim. Bu beni fazla zorladı cidden. Yani özellikle sevmediğim bazı konular işte dörtgenler, yamuk falan, deltoid, çarçurt. Geometri benim biraz sıkıntılı bir süreçti açıkçası. Ve, e, yani çok fazla da çalıştığımı söyleyemem. Hani sınav zamanına doğru artık geometri eksperti oldum falan da diyemem kesinlikle. Çünkü hani millet neler neler çözüyor geometri adına. İşte acil mesela benim elimde var ama ben çözmedim. Çünkü çok zorlardı beni yani. Gerek duymadım ama şöyle bir kitap var. Analitik'in, e, T Y T A Y T Geometri kitabı. Çok güzel bir kitap. Sizin ufkunuzu açar. Ve çok da zor bir kitap. Yani bence bu da bir acil seviyesindedir diyebilirim. Bununla yarısını bitirdim. Ee, dediğim gibi benim şu an bitirdiğim bir geometri kitabı yok. Bir de sınava yakın dönemde aldığım bir geometri kitabı. Bunu ucuz diye aldım açıkçası ve full yeni nesil gösteriyor diye aldım. Gerçekten öyle, full yeni nesil ama sorular biraz kolay açıkçası. Bunu da başladım ama bitiremedim. Dediğim gibi fazla zamanım yoktu ve bir yerden sonra artık geometri soru bankası çözmeyi bıraktım. Bence geometride deneme çözmek daha önemli. Ben Bilgi Sarmalı'nın geometri, T Y T A Y T geometri denemelerini çözüyorum. Şöyle bir geometri kitabını elinize aldığınızda hani bir konuyu seçersiniz veya işte o, o gün çalıştığınız bir konu olur. Onu açarsınız, onu çözersiniz sonuçta. Ama denemeye geldiğinde hangi konu olduğunu bilmiyorsun. O gün çalışmamışsın. Öğrendiğin kadarıyla yapmaya çalışıyorsun. O yüzden deneme sizi çok geliştirir. Ben açıkçası bunu öneririm. Hani tabii ilk aylar için böyle değil ama on ikinin ikinci döneminde artık biraz daha denemelere yoğunlaşabilirsiniz. Birinci dönemde konuları bitirdiğinizi farz edersek. Geometri böyleydi. Kapat burayı.
Şimdi fiziğe gelmek istiyorum. Ee, fizikte ben on birde Esen Yayınları'nın o mavi kapaklı, e, on bir fizik kitabını kullanmıştım. Şu an on bir olan arkadaşlar izliyorsa onlara öneririm. Ee, kitap şöyle ağır bir kitap. Biraz eski nesil olabilir. İşte işlem kalabalığı olabilir. Çok baba soruları var ama terleye terleye onu bitirirsiniz ve on bir sizde çok sağlam oturur. Bunu net söyleyebilirim. Onun dışında on iki olan arkadaşlarım için. Ben ikinci dönem bu pandemi dalgası patladığında bu üç dört beşi aldım. Ve işte bizim şeye kadar, konuların kaldırıldığı yere kadar çözdüm. Çok baba kitap. İlk kitap olarak da çözülebilir. Onun üstüne ben de Nihat Bilgin vardı ama onu bulamadım. Ee, T Y T A Y T kitabı. Oradan fiziği hem T Y T hem A Y T olarak çözebilirsiniz. Onun dışında A Y T fizik için, e, Palme'yi önerebilirim. Bütün soru tiplerini gösteriyor. Kitabı inceledim ben. Ki genel olarak A Y T fende Palme gerçekten güzel yani. Bütün A Y T feni öğre-, e, önerebilirim. Biyolojiye gelelim. E, bu arada ben az önce T Y T fizikten bahsetmedim. Çünkü ben T Y T fizikten kaynak çözmedim. Çünkü fizikte şöyle bir şey var. E, siz A Y T fiziği çalışırsanız T Y T'yi zaten hayli hayli yapıyorsunuz. Yani A Y T, T Y T'nin zaten gelişmiş hali. A Y T yapan adama T Y T'yi yapar diye düşünüyorum. Bazı konular hariç. Örneğin ilk konu fizik bilimine giriş. Yani o sözel konular A Y T'de yok zaten. Bunlar haricinde işte ne bileyim hareket, enerji hepsini yorumlarıyla dahil patlatabilirsiniz yani. Ben A Y T fizik çalışmanızı öneririm T Y T için ve bir taşla iki kuş vurmuş olursunuz. Şimdi biyolojiye girelim. T Y T biyoloji için ben yine tek kaynak kullandım. Size bunu önermiyorum, tek kaynak kullanmanızı. Ben üç dört beş kullandım giriş olarak. Üstüne bir kaynak veya iki kaynak daha atılabilirmiş. Ben atmadım açıkçası. Dediğim gibi bizim kurs da yoğundu ve o zamanlar daha çalışmaya yeni başlıyorum ben. O kadar hızlı gidemezdim yani. Birer kaynak, matematikte iki kaynak şeklinde yapmıştım. üç dört beş çözdüm. İlk kaynak olarak çok süper bir kitap. Ben çok beğendim. Şimdi A Y T biyoloji adına şöyle bir başarı teknik var. Bunu bana hocam hediye etmişti. Kendisine teşekkür ederim. Bu çok güzel bir kitap aslında. Ama biraz zorluyor. Biraz böyle detay kaçtığı durumlar olabiliyor. E onlar olacak. Her A Y T böyle kaliteli A Y T biyoloji kitabında oluyor. Ve onun yanına ben ikinci dönem gaza gelmiştim ve şöyle demiştim. Ben bu biyolojiyi en baba kaynaktan tekrar etmek istiyorum demiştim. Aydın almıştım.
Ee, ama o kadar be- beklediğim kadar baba bir kaynak değil hani. Çok zor bir kaynak değil, onu söyleyeyim. Orta seviyenin biraz üstü diyebilirim Aydın. Hatta A Y T yazmasına rağmen içinde T Y T de var. Ben çözmedim ama. Kimyaya gelelim. Kimyada e, öncelikle ben şunu açıklamak isterim. on birde ben ikinci dönem galiba kimyayı bıraktım. E, geçen videoda da galiba söylemiştim bunu. Kimyayı sevmiyordum o zamanlar. Yazın şu şekilde Aydın'ın fasiküllerinden enerji ve hızı hallettim bu şekilde fasiküllerden. Eğer eksiğiniz varsa bu şekilde fasiküller alıp halledebilirsiniz ki bunlar çok baba fasiküller, gayet güzel, soruları da güzel, yeni nesil soru da var, konu anlatımı da güzel. Kimya adına böyle eksikleriniz varsa veya mesela diyelim ki siz gazlarda gelişmek istiyorsunuz. Alın abi, çözün. Soruları görün, Aydın'ın sorularını görün. T Y T Kimya adına şunu söyleyeyim, ben T Y T Kimya'yı da çalışmadım. Dediğim gibi on birde bıraktığımda bende bir ön yargı oluştu ve yazın da T Y T Kimya çalışmadım ama sonradan nasıl toparladım? Organikle beraber toparladım. Ee, yani organikte size bazı şeyler oturmaya başlıyor artık. İşte molekül kavramı, atom, cart, çurt böyle. Ben organikten sonra gerçekten kimya adına çok geliştim. Yani belki de bizim hocanın anlatışı öyledir. Ee, genel olarak kimyada geliştirdi beni. Dediğim gibi T Y T kimya adına kaynak çözmedim. Ee, şaka gibi gelecek ama cidden öyle. Ee, sadece şöyle bir şey yaptım. Sınava yaklaştığımız zamanlar artık belirliyordum eksik olduğum konuları T Y T'den. Ve onu çalışıyordum ama soru çözmüyordum. Hani çalışmam yetiyordu, konu çalışmam. A Y T adına e, Palme vardı. Ben de A Y T Palme vardı. Şu an nerede bilmiyorum. Çok güzel bir kaynak. Harbiden baba bir kaynak. Onu full bitirdim diyebilirim. Palme ilk kitap olarak kesinlikle önerebilirim. Onun dışında ben e, Aydın'ın organik fasikülünü aldım. Tabii organik fasikülü ama bu on iki konularında işe yarıyor. Şöyle gösterebilirim. Mesela burada konuyu anlatıyor ve konu anlatımına bile yanına çözümlü örnek koyuyor ve ben şöyle yapıyordum. Mesela çözümü kapatıyordum. Örneği çözüyordum. Sonra çözümüne bakıyordum mesela. Onun dışında sorular bildiğiniz e, Aydın kalitesi, Aydın kalitesini biliyorsunuz zaten. Ve organik adına bir fasikül daha bitirdim. Orbital Yayınları'nın organik kimya fasikülü. Ve son olarak A Y T kimya adına şunu almıştım en son. Endemik A Y T kimya. Çok işlemli sorular da var, çok kazık soruları da var ama tamamen sizi geliştiriyor bunlar. Bunu da sanırım e, dengeye kadar bitirmişim. Dengeyi çözmemişim. Gelelim Türkçe adına. E, Türkçe'de yine ben Siz izleyicilerimi şöyle farz ediyorum. Yani bir temeli olan, yine yirmi yirmi beş seviyesinde bir Türkçe net yapan insanlar olarak düşünüyorum yani. Çünkü ben öyleydim. Size de bilmediğim bir şey anlatmak istemiyorum. Sonuçta orada ben rehber öğretmen değilim. Sadece kendi tecrübelerimi aktarıyorum. Türkçe'de ben ilk paragraf kitabım yazın Fides paragraf kitabı. Başlangıç olarak kesinlikle öneririm. Onun dışında ben çok paragraf çözmedim. O Fides'ten sonra ve kursta Türkçe'de belli bir miktar ilerledikten sonra direkt denemelere başladım. üç dört beşin denemesi çok iyiydi. Türkçe denemeleri. Hız ve Renk'in denemeleri çok iyi. Ve size bunu kesinlikle tavsiye ederim. Ben on ikinin ikinci dönemi aldım. Çok geç aldım bunu. Bitiremedim zaten. Sarmal kesinlikle çözülmesi gereken bir paragraf kitabı. Yani müthiş. Ha bir de şunlardan bahsedeyim. Hani nasıl hızlanılır Türkçe'de, nasıl taktik verir misin? İşte kitap okumalı mıyız? Ben kitap okumayı hiç sevmeyen biriyim ve o yüzden kitapta okumadım. Türkçe'de şuna inanıyorum. E, zamanla işte deneme çöze çöze hızlanıyorsunuz. Ki ben T Y T'nin yüz otuz beş dakika olduğu sıralar o kadar hızlanmıştım ki kırk kırk beş dakikada Türkçe ve sosyal bitiyordu. Öyle söyleyeyim yani size. Ee, dediğim gibi zamanla oluyor bunlar. Deneme çöze çöze ve biraz da psikolojinizi ona göre ayarlamanız gerekiyor. Mesela kırk dakika verin ama kafanızda şunu deyin. Ben yarım saatte bitireceğim bu denemeyi. Size az önce bahsettiğim mesela hız ve renk kolaydan başlıyor. O çok uygundur. Ee, niye derseniz ilk denemeler kolay ya. Hem moral olur hem de psikolojik olarak sizi e, motive eder yani. Onları yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk dakikada çözebilirsiniz. Ve şeyden bahsetmek istiyorum. Bu hızlı okuma teknikleri vesaire. Onlara şöyle bir yeltendim ama sonra bıraktım yani. T Y T Türkçe'de dil bilgisi adına size kesinlikle şöyle bu Analitik'in e, T Y T Türkçe konu anlatım kitabı. Böyle işte limit olur, analitik olur. Bir tane kendinize konu anlatım kitabı alın. Cep kitabı alın. E, dursun mesela analitikte size konuyu anlattıktan sonra şöyle açık uçlu soru veriyor, test soruları veriyor. T Y T Türkçe adına nasıl bir kitap önerirsin derseniz ben kesinlikle bu Limit T Y T Türkçe kitabını kesinlikle öneriyorum. Bu kitapta açıkçası açıklayamadığım bir şey var. Hani kitapta çözüyorum. Sonra sınavda veya denemede karşıma gelince hatırlıyorum, hani bunu ben kitapta çözmüştüm gibisinden. Çok güzel soru tarzlarını gösteriyor size, soru tiplerini gösteriyor. Kesinlikle öneriyorum o yüzden. Ve son olarak ben dil bilgisini çözmeyi planlayarak almıştım ama çözemedim. Arı Yayınları'nın Dil Bilgisi kitabını size de öneririm.
Bana illaki soracaksınız problemler nasıl halledilir? Problemde e, muhakeme yeteneğinin, yani okuduğunu anlama yeteneğinin çok olması gerekiyor ve bence problemde yine soru çözmek, deneme çözmek çok önem arz ediyor. Ben açıkçası problemleri çok fasikül çözmedim. Daha çok denemeler üstünden ilerliyordum ve e, konu anlatımı da önemli. Problemde kesinlikle bunu söylüyorum size. E, yani bazı soru tiplerini e, çözebilirsiniz. Yani kafanızda artık bir refleks oluşmuştur. O soru tipini bir yol bulmuşsunuzdur kendinize. Ama bazılarını mesela çok vakit kaybettiğiniz soru tiplerini veya çok zorlandığınız soru tipleri. Örneğin benim için bu işçi problemleriydi. Ve bunun için gidin abi YouTube'dan açın. Bir hoca, iki hoca, üç hoca konu anlatımı dinleyin. Hepsi nasıl çözüm yolları bulmuşlar işte. Nasıl çözüyorlar onlar. Yani bu tamamen perspektif kazandırır size ve onların çözüm yollarını kullanmak size zaman kazandırabilir. Size soruları daha kolay çözdürebilir. Ki bunun gibi mesela arkadaşlarınıza bol bol soru sorabilirsiniz. Bunu kesinlikle tavsiye ederim. Çok yardımlaşın. Çünkü en ufak bir kodlama bile arkadaşınızın yaptığı sizin aklınıza kalabilir. Veya işte arkadaşınız bir soru sordunuz, e, bundan bilmiyorum der. Anlatır. O anlattığı bir cümle sizin aklınıza yerleşir. Hani çünkü sonuçta bir sosyal etkileşim var. Konu anlatımları veya okulda hocanızın anlattıkları çok aklınızda kalmaz ama o arkadaşın söylediği cümle gerçekten aklınızda kalıyor. Onu söyleyeyim. Problemler adına son kitap olarak Apotemi'yi çözebilirsiniz. Apotemi gayet güzel bir problemler kitabı yapmış. Zor mu? Zor. Ama ufkunuzu açar mı? Evet, açar. Evet, kaynak önerilerim bu kadardı. Son olarak değinmek istediğim bir bu çalışma programı veya çalışma planı mevzusu var. Öncelikle ben şunu söyleyeyim. Ben çok sıkı bir çalışma planı yapan bir öğrenci değilim ki hatta sadece bir dönem yaptım. E, baktığımda yaklaşık bir buçuk ay falan yapmışım. Sonra zaten sınav yaklaşınca onu da bıraktım. Sizi kesinlikle motive eder. Kesinlikle yapmanızı öneririm. Hatta sıkı yapabiliyorsanız kesinlikle yapın ama ben hani işte saat şunda şunu çalış falan yapamıyordum. Daha çok başıma buyruk davranmak istiyorum ders çalışma konusunda. Ama ne çalışacağınızı bilmeniz gerekiyor. İşte şimdi o, burada o devreye giriyor. Öncelikle elinize bir kağıt alın. Bunun gibi. Bütün dersleri ve bütün konuları yazın. Bitiricikte tikleyin. Bu size bir motivasyon olur ve neler eksik, neler tam en azından onları bilmiş olursunuz. Şimdi haftalık programa gelelim. Her gün ben iki veya üç ders veriyordum kendime. Mesela e, A Y T matematik yazmışım, türev yazmışım. Öğlene kadar demişim. Bu zamanlar şöyle bir şey yapıyordum. Ben sabah erken kalkıyordum.
Ee, sabah kalkınca öğlene kadar bir ders çalışıyordum. Tabii boş olduğumuz zamanlar bu. Pandemi zamanına denk geliyor. Sonra bir ara veriyordum, işte kendime geliyordum. Sonra öğleden sonra bir ders çalışıyordum ve öğleden sonra akşama kadar, sonra akşam yemeği falan bir arada en son yatış vaktine kadar bir de üçüncü ders atıyordum ama tabii bazen üçüncü dersi atamıyordum. Ee, bırakıyordum, işte telefonla falan uğraşıyordum. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela ikişer gün arayla ben matematik çalışacağım. İkişer gün arayla fizik çalışacağım. Günde iki veya üç ders uygundur. Ve konuyu belirleyin. O gün çalışacağınız konu. Ne kadar çalışacağınız size kalmış olsun. Hani ama şöyle bir şey deyin, yani bugün tamam iyi çalıştım. Bunu diyebilin kendinize. İçiniz rahat olsun. Son söyleyeceklerimi düşünüyorum. Ee, mesela şu aklıma geldi. T Y T Biyoloji adına da şu şekil cep kitaplarınız olsun. Mesela Asel, şu e, yayın denizi az önce gösterdiğim. Bunları mesela sürekli açıp bakın hani. Her denemeden çıktığınızda mesela o deneme yapamadığınız bir konu oldu veya işte böyle unuttuğunuz, üstü tozlu kalan konular var. Açın abi, o gün o konuya bakın. Bir tekrar etmiş olun. Biyoloji zaten çok tekrar isteyen bir ders. Çok unutuyorsunuz çünkü özellikle sistemler. Ben sistemleri on birde çok sağlam öğrendim. Çok sağlam öğrendiğime inanıyorum ama on ikinin bir döneminde bir baktım sistemler yok. Komple yok. Ve oturdum sıfırdan sistemler çalışmaya başlamıştım. Gerçekten böyle. Ha, sonuçta bir temeliniz var, hatırlıyorsunuz ama dediğim gibi benim gibi yapmayın. Böyle çok unutacak seviyeye gelmeyin. Sürekli tekrar etmeye çalışın biyolojiyi. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.